Yiyenler o faizi kalkarlar kalktıkları gibi şeytanın çarptığı kimselerin. Bu onların demelerindendir. Alışveriş de aynısıdır o faizin. Oysa Allah helal kıldı alışverişi ve haram kıldı o faizi. Kim ki kendisine Tanrısından gelen bu öğütten sonra son verirse o faizi almaya, onda kalır geçmişte aldıkları, aldıklarından oluşan günahlarının affı da kalmıştır Allah'a. Kim de yeniden dönerse o faizi almaya, işte onlardır onlar cehennemlik olanlar. Orada kalırlar sonsuza kadar. Mahveder Allah o faizi, kat kat artırır bağışları. Allah sevmez asla hiçbir nankör günahkarı. İnananlara, yararlı işler yapanlara, namazı kılanlara, zekatı verenlere ödüller vardır onlara Allah'ın katında. Ne bir korku vardır onlara, ne de onlar mahzun olurlar. Ey inananlar! Korkun Allah'tan, bırakın o faizin geriye kalanını, eğer gerçekten müminlerseniz. Eğer son vermezseniz, bilin girdiğinizi harbe Allah ve elçisiyle. Eğer tövbe ederseniz sizindir ana sermayeniz. Ne haksızlık edersiniz böylece, ne de uğrarsınız adaletsizliğe. Eğer borçlu dardaysa bir süreye hakkı var, ödeme imkanına kadar. Bağışlayacak olursanız eğer, sizin için hayırlıdır daha da, bilirseniz eğer. Sakının o günden ki döndürüleceksiniz Allah'a, ödenecek sonra kazandıkları herkese, haksızlık edilmeyecek hiç kimseye.